13 Mayıs Salı, ilçemizde yaşanan son gelişmeleri sizler için derledik. Gazetemizin yeni sayısı okurlarıyla buluştu. Başkanlığını Deniz Sevim Savur'un, sanat yönetmenliğini Nurettin Karakuş'un yaptığı Pendik Halk Türküleri Topluluğu Peyat, kültürümüzün en güzel örneklerinden biri olan türkülerin devamı ve yaygınlaşması için dün akşam Gönülden Dile başlıklı bir konser verdi. Süleyman Yılmaz başkanlığındaki Pendik Kent Konseyi, Kültürel Varlıkları ve Tarihi ile Pendik Konferansı düzenliyor. Konuşmacı olarak Doçent Doktor Neval Konuk Halaçoğlu'nun yer alacağı konferans 14 Mayıs Çarşamba günü saat 2'de Mehmet Akif Ersoy Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilecek. Adnan Koç şefliğinde Arzu ve Nedim Saatçıoğlu sunumuyla Aşka Yolculuk Edebiyat ve Sanat Topluluğu 14 Mayıs Çarşamba akşamı saat 8'de Kartal Bülent Ecevit Kültür Merkezi'nde bir konser verecek. Afilli Filitanlar 14 Mayıs Çarşamba akşamı saat 7.30'da Yunus Emre Kültür Merkezi'nde Bahar Şenliği ve Kültür Gecesi başlıklı bir program düzenleyecek. Başkanlığını Cüneyt Battal'ın yaptığı Pendik Sanayici ve İş Adamları Derneği, Marmara Üniversitesi öğretim görevlisi, tarihçi doçent doktor Neval Konuk Halaçoğlu'nun panelist olarak yer aldığı Tüm Tarihiyle Pendik seminerine ev sahipliği yaptı. Büyük Birlik Partisi Pendik İlçe Kongresi geçtiğimiz pazar günü Mehmet Akif Ersoy Sanat Merkezi'nde gerçekleştirildi. Kongrede Erdi Ceylan'dan görevi devralan İshak Satıcı ilçe başkanı seçildi. Yeditepe İstanbul Gazetesi imtiyaz sahibi Saki Akyüz'ün oğlu Taha Akyüz ve Elif Tüzek, Tuzla Belediyesi Nikah Salonu'nda gerçekleştirilen törenle evlenerek hayatlarını birleştirdiler. Pendik Gazetesi olarak genç çiftimiz Taha ve Elif Akyüz'ü tebrik eder, mutluluklar dileriz. Pendik Ardahan İl Derneği Başkanı yeniden Azimkar Altıntaş seçildi. Pendik Sivaslılar Derneği Başkanı yeniden Fatih Yıldız oldu. Haberlerimizin sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.